Aşkım. Aşkım. Çiko. Ne yapıyorsun Çiko? He? Hani Çiko? Serkan nerede Serkan? Serkan. Serkan. Hani Serkan? Çiko. Serkan nerede Serkan? Hani Serkan oğlum? Çağır Serkan'ı çağır. Hadi aşkım. Heh. Heh. Oy. Sen ne yapıyorsun? Çıpı çıpı mı yapıyorsun sen oğlum? Çok mu mutlu oldun oğlum? He? Hani Serkan oğlum? Hani Serkan annem? Hani? Aşkım. Aşkım. Çağır Serkan'ı, çağır Serkan'ı. Serkan. Serkan. Serkan de ki hadi. Hadi oğlum çağır Serkan'ı. Serkan. Serkan. Çağır oğlum Serkan'ı. Serkan. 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 Hani Serkan oğlum? Hani çağır. Çağır Serkan'ı. Aşkım.